Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Big Box Splash'teyim. yirmi iki bin iki yüzlük bir bakiye ile geldim arkadaşlar. Şansımı deneyeceğim. Arkadaşlar bugün yine Rokubet'teyiz. Rokubet'ten herkes yüz free spin etkinliğimizin son günü. Dün bahsettiğim gibi videomun altında heylik bağlantısı var. Heylik bağlantısına tıklayıp Rokubet linkinden hangi oyunda geçerli olduğu ve yüz free spin kodunu alabilirsiniz. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Ben de şöyle iki yüz ellilik bonustan aynı dünkü yaptığım gibi <coughs> kasayı gönderiyorum. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Bu arada boşta bir kasanız varsa arkadaşlar kanalıma abone olup videoma beğeni atarak bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Bunların hepsi ücretsiz arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani benden bir beğeniyi, bir yorumu esirgemeyin. Elinize kolunuza sağlık. Çift şans bak. İlkini değerlendiremedim. İkincide girdik baba iki yüz ellilik bonustan. Seriden girdik. Aynı dünkü gibi bak. Ver level ikiyi. Katla kaçıp gidelim. Aldın mı? Aldı. Şimdi aldı bak. Gördün mü nasıl aldı? on yedi bin dört yüz ne yemişsin yani, hemen hemen bir beş K falan yemişsin. Bakalım burada güzel bir şeyler ödeyecek mi? İlk spin ilk fotoğraf her zaman tercihimizdir. İkinci spin yine boş. Üçü de boş geçerse zaten bir cacık çıkmaz. Tam da dediğim gibi. Dördüncü spin artık zahmet olmazsa. Kusura bakma, seni de yormayalım ha. bin beş yüzde de beşinci spin'e kadar fotoğraf atmamış. Arkasından bir tane daha geldi. üç bin yedi yüz elli. Kasamız başladığımız yere geri geldi. üç spin iki fotoğraf. Bir tane de burada arkadan yazsan efsane olurdu. Level ikiye şansımız artardı. Bir tane burada, bir tane son. Tamam, bir tane burada, bir tane son. Hadi ona da kabulüz. Ver burada on iki bin beş yüzlük var bak. Son spin çift fotoğraf mı? Bir tane bile yok. Ne çift fotoğrafı ya. yirmi iki bin dokuz yüz kasa dediğimiz gibi başladığımız yere geri geldi. Ben şöyle yapacağım. Bir tık yükseleceğim iki yüz ellilik bonustan. Oyunu aldı, tekrar almaz gibisinden düşünerek üç yüzlük bonustan hem şansımı arttıracağım hem riskimi alacağım. Göndereceğim bir yüz daha. Şuralarda bir yerde bir oyunu alsa var ya, şans mas kullanmadan direkt üç tane skater'ı çat diye ekranlarımıza görsek mükemmel ötesi bir şey olur ama on altı bin sekiz yüz kaldı kasanın hali. Oyunu atman lazım. Güzel bir ödeme yapman lazım. Baba skater görmüyor ekranlar. iki bin yüz ara ödemem olur lan. üç yüzlük bonustan çeviriyorum. Bak burada da yüz elli yaptı.
Gelsin artık. Koy çocuğu artık. İndir şu üç skater'ı. Naz yapıyorsun bak. elli spin olacak ha. elli spin ne demek biliyorsun değil mi? Tek şans tam ortaya. Tam sağına ortaya indir ulan işte. O var bir ara ödeme yap ya. Bu kadar da cimri olma ya. Dün ne güzel cömertliğin ilk oyundan katladın gönderdin. Of. Hemen geliyormuş ha. Sola indi mi? altı bin. Hiç yoktan iyidir baba, şansımızı devam ettirir. Şansımızı devam ettirir. Dediğim gibi şans verme. üç skater'ı bir kere de bir anda at. Yani ne olacak bir kere de bir anda şu üç skater'ı atsan. O kadar mesaimiz var ya, yap bu güzelliğini artık. Uzun zaman olmuştu görmeyeli. Baba ara ödeme yapıyorsun ama oyun almıyorsun. Bir de ara ödeme yapıp oyun alsam var ya. Çok güzel olur. dokuz yüz dokuz yüz üç yüz üç yüz yapıyorsun ara ödeme ya. Şimdi oyun. Şimdi oyun nere verirsen ver artık üç yüzlük bonustan girdik. Başla şu level iki ile artık. Başla şu level iki ile artık. Daha fazla balıkçı. Bir de buradan level iki ile gelse var ya güzel olur diyeceğim de geldi bak şu an. Daha fazla fotoğraf aldık. Umarım daha fazla fotoğraf bonusunu değerlendirir. Hadi gel daha fazla fotoğraf bonusunu değerlendir de göreyim. Bak ikinci spin yine yok. Üçüncü spin var mı? O da boş. dokuz K var şurada bak. üç fotoğraf dokuz K. Burası da boş. Bir müdahale çekeceğim. Full müdahale çekeceğim. Zorla aldık şu iki bin yedi yüzü. Kavga dövüş. altı yüz de buradan. Son üç spin. Of yedi bin beş yüz. Son spin güzel bir ekran. yedi bin beş yüz de buradan kaçtı. Dur devam etmeyeceğim. üç yüzlükten. iki yüzlük gelsin. Neyi kimi bekliyorsun ödeme yapmak için? Oyunu alıp illa müdahale yaptıracak. Bilmem ne yapacak. Yine de almayacak oyunu. Tek şans. Sola ortaya. Girse şaşardım zaten. Bir kere de uğraştırmadan girse şaşardım zaten, çift şans. Bunda da girmese zaten oyun sonu belli arkadaşlar.
Belli ya, oyun sonu hafta sonunu kötü kapattıracak bize. Hadi artık lan. Ver şu ortaya bir tane lan. Verme kardeşim, verme. Verme. dört K kaldı ya. Verme, level iki falan da verme. Çek botu. Bu oyun bizi kabullendirdi zarara resmen ya. Şu saçmalığa bakar mısın? Oyunu alıp alıp ödememek ne alaka ya. Hiç müdahale etmeyeceğim. Arkama yaslanacağım. Sadece yaptığı hareketleri izleyeceğim. Verme olan. Bundan kaçınmayacağım ben de, gel. Gel. Daha mı ödemeyeceksin lan? Daha mı ödemeyeceksin? Riskin kralını aldık. Girdik de. Daha buradan sonra ödemezsen ben sana ne diyeyim ki? Çek ayakkabıyı, boşver. Gene müdahale etmeyeceğim. Yine konuşmayacağım. Bakalım neler yapacak.
Şu balığın güzelliğine bakar mısınız? seksen K. Biz ama iki K'yı yakalıyoruz. Gel ulan. Yok abi yok. dört yüzlük bonustan da girdik oyuna. Yok, ödemiyor. Eritti de zaten kasayı. Son şans. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yazdı zararı. Benim oyunum buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.